Ne oldu çocukluğum? Köşelerinde nefes nefes koştuğum odalar. Ortalarında tahta at koşturduğum geniş sofalar. Sofalarda gizli yuvalarım, gizli yerlerim. Hani benim kurşun askerlerim? Bir oda içinde kurduğum şehir, geçtiğim nehir. Hani benim hayallerim, emellerim? Suya girince balık sandığım ellerim. Bir leğende bir deniz gören ben, bir leğende Çin'e varan yelken. Beni ufuklardan ufuklara götüren, içine binmeden bindiğim tren. Hani benim sevgilerim, kinlerim, yüzünde yüzümü gösteren potinlerim. İçine girmeden girdiğim ev gibi yüzünü görmeden gördüğüm misafir. Ne beyazdı yelkenim, ne güzeldi evlerim benim. Ne ufaktı potinlerim, ne minikti ellerim benim. Neredesin çocukluğum, küçüklüğüm neredesin? Bir metrede bin metre koşan tahta atım, bir metrede bin dünya gören saltanatım. Her zaman her yeri alan kurşun askerlerim, evlerim, potinlerim neredesiniz? Bana şimdi bir uzak, bir uzak yerdesiniz. Neredesiniz? Elimde ne ev kaldı, ne evin yeri kaldı. Sırtımda kumaş değil, bir ince deri kaldı. Ayağımda potinler gitti, izi kaldı. Nazım Hikmet'in Hiroşima'ya atılan atom bombasından ölen bir çocuğun ağzından dile getirdiği savaş ve ölümlerin sona erdirilmesine çağrı. Bu şiiri herkesin bildiğini tahmin ediyorum. Bir de benden dinleyin istedim. Ben yorumlamak istedim. Benimle birlikte çalışabilirsiniz ve her şeyden önce bu şiiri bilelim. Hoşça kalın.